Gökyüzü ve ötesi. Kainatın bir boşluktan fazlası olduğunu her zaman keşfetmek istedik. Bitmeyen merakımızla sınırsız hayallerimizi süsleyen bir hedefimiz vardı. Uzayı keşfetmek, uzay yarışında var olmak. Her şeyin ötesinde sonsuz uzaya çıkmak. Geleceği yeni teknolojilerin belirlediği çağımızda, yüzyıllardır büyük bir hayalin peşinden koşarak bugünlere geldik. Sağlam bir irade sayesinde ülkemizin stratejik gücünün yükselişte olduğu günümüzde milli teknolojilerimizle bayrağımızı yıldızlara ulaştıracak büyük bir sıçrayış gerekiyordu. Bu amaçla yola çıktık. Üç kıtada hüküm sürmüş medeniyetimizin uzayda da varoluşunun nişanesi olarak üstlendiğimiz tarihi misyonla. Bu yolculuk en çok merak edilen, en az bilinene yolculuk. Geleceğin başladığı yerdeki büyük mücadelede Türkiye'nin ağırlığını hissettirmek için çalışıyoruz. Türkiye'de ve dünyanın her yerinde olmazları olduran, hayalleri gerçeğe dönüştüren bilim insanlarımız, mühendislerimiz, araştırmacılarımız, genç nüfusumuz artık uzayı keşfetmeye hazır. Son yirmi yılda aldığımız yol, özenle, ilmek ilmek işlediğimiz Milli Uzay Programımız, dünyanın geleceğinde söz sahibi bir Türkiye'nin göstergesi. Türkiye Uzay Ajansı olarak bugünden sonra ülkemizin uzay alanındaki tek çatı kuruluşu olarak uzay çalışmaları yapan kurum ve kuruluşlarımızı koordine ederek Milli Uzay Programımıza yön vereceğiz. İletişim, haritalama, gözlem, askeri ve sivil istihbarat gibi birçok alanda hizmet veren uydularımıza kendi bilim insanlarımızın geliştirdiği yenilerine ekleyecek, milli uydularımızı yerli rampalardan fırlatacağız. Kendi astronotlarımızı yetiştirip kendi araçlarımızla uzaya çıkacak, uzağa yakın edeceğiz. Biz inanarak yola çıktık. Bizim için engel yok, imkansız yok, durmak yok. Hayallerini ülkesinin hayalleriyle büyüten herkesle birlikte inandığımız yolda yürümeye devam edeceğiz. Geleneği geleceğe, hayallerimizi gerçeğe, bayrağımızı dünyanın dışına da taşımaya hazırız.
Şimdi Türkiye'nin uzay çağı başlıyor.